Merhaba. Çalışan birisi olarak video çekmeye çok vakti olmayanlardanım açıkçası. O yüzden bulduğum yerde size bir şeyler gösterebilmek adına yamuk yumuk da olsa videolar çekiyorum. Beğenip kaydederseniz ve kanalıma abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Kalp yapmayı göstereceğim size. Bu çantam için kalpler yapıyorum küçük. Sihirli halkamı yaptım. İçerisine bir zincir bağladım. 3 zincir çekiyorum. Tığımın üstüne bir tane alıyorum ve 3 seferde çıkartıyorum. 1, 2, 3. Bu işlemi 3 kez yapıyorum. Yani üçlü trabzanım 1, 2, 3, 3 tane oluyor. İpim ince olduğu için ben 2 kat yaptım. Sonrasında ikili trabzan yapacağım. Yine ipime atıyorum. Tekrar göstereyim. Atıyorum. Bu sefer 2'de çıkartıyorum. İkili trabzan sayımda 4. Hep sihirli halkamın içinde çalışıyorum. İkili trabzan sayım 4 olduğunda da bu kez tığımın üzerine 1, 2 kez dolayacağım ve bunu 4 seferde çıkartıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Sonra senkron bir şekilde karşılarında gelenlere denk olacak şekilde 4 tane ikili trabzan, 1, 2, 3, 4. 3 tane üçlü trabzan, yani 3'te çıkartıyorum. 1, 2, 3. Şu şekilde 1, 2, 3. Şöyle yine 1, 2, 3. 3 zincirle başlamıştım. Yine 3 zincirle bitiriyorum. 1, 2, 3. Sihirli halkamı sıkıyorum. Şu şekilde içinden geçerek birleştiriyorum. Kalbimiz hazır. Ben daha kalıplı dursun istediğim için etrafında bir sıra bu şekilde örmeden sadece içinden geçirerek döndüm. Onu da göstereyim. İsterseniz böyle de bırakabilirsiniz. Ama başka bir motifin içinde kullanacaksanız şu şekilde kaydırma yöntemiyle alıyorum, çıkarıyorum. Alıyorum, çıkarıyorum. Alıyorum. Hiç örmeden çıkartıyorum. Bu şekilde. Teşekkür ediyorum. Abone olursanız ve kanalımı beğenirseniz çok mutlu olurum.